Bağırsak ameliyatları, obezite ameliyatları, kanser ameliyatları, işte bu guatr ameliyatları falan hepsiyle ilgileniyoruz. Obeziteyle de idareci olduğum zamanlarda çalıştığım hastanede obezite merkezleri açtık. Türkiye'deki ilk obezite merkezleriydi. Sonra o yaygınlaştı. Obezitede sadece ameliyat ve diyet değil, yani ameliyat ve diyeti istemiyoruz. Çünkü rebound yapmayan diyet yoktur. Mantık o. Bilişsel davranışçı terapi, yani yaşam tarzı değişikliğiyle daha sağlıklı yaşam ve hareket bilinci oluşturmak. Konularda çalışıyoruz. İbrahim de o konuda çok çalıştık. İbrahim hocamın önerdiği bu ne diyorduk ona? Aralıklı açlığı zaten öneriyoruz. Birçok yöntemi öneriyoruz. Bizim merkezlerde diyetisyenler, psikologlar, fizyoterapistler, yaşam koçları ve hekimler çalışıyor. Şimdi onu biz online'a çevirdik. İnşallah İbrahim Hocam o online'ı kullanacak. Yani diyetisyenlerin, psikologların, fizyoterapistlerin kullanması için online bir sistem yaptık. Şimdi çok kısa şeye değineyim ben. Yani insan niye yemek yer? Yani bir araba niye benzin alır? Aynı onun gibi. Araba gitmek için, yürümek için benzin alır. İnsan da aslında yürümek için yemek yer. Şimdi arabanın benzini bitti mi? Araba duruyor. İnsanın benzini şöyle hemen bitmiyor. İnsanın farklı depoları var. Karbonhidrat depoları ayrı, yağ depoları ayrı, protein depoları ayrı. Böyle bizim küt diye araba gibi benzinimiz bitmiyor. Ama bir farkımız daha var. Şimdi araba benzini bitmeden benzin almıyor. Biz bitmeden alıyoruz, bitmeden alıyoruz, bitmeden alıyoruz. Niye? Çünkü biz yakıtı, yiyeceği sadece hareket için almıyoruz aslında. Yani proteinler, karbonhidratlar, vitaminler, mineraller, eser elementler, lifler, birçok malzeme alıyoruz. Bu aldığımız malzemelerin hepsini eşit veya dengeli almıyoruz. İçinden bazı kısımları az, eksik geliyor. O bitince biz gene genel yemeği almak istiyoruz. O içindeki bir kısmı bitiyor, biz gene genel yemeği alıyoruz. Bu sefer genel yemekte aldıklarımız yakıt olarak birikiyor. Yani gizli açlık diye bir teori atıldı mesela. İşte sodyumu eksik oluyor, magnezyumu eksik oluyor, biraz kloru eksik oluyor kişinin veya demiri eksik oluyor veya işte tuzu eksik oluyor. Bir istek, bir iştah, bir alma dürtüsü oluşuyor. Biz onu hep yemekle tamamlıyoruz aslında. O yemekle tamamladığımızda sanki vücudumuzun yemeğe ihtiyacı var gibi bir his oluşuyor. Aslında öyle değil. Şimdi o yemekle aldığımız eser elementler, mineraller, vitaminler, sulardan ziyade bir de insanın duygusal beslenmesi var. Duygusal beslenme de aynı açlığı oluşturuyor. Duygusal beslenme eksik kalırsa aynı açlık oluşuyor. Biz onu gene yemekle tamamlıyoruz. Çok güzel bir kitap var. Yabancı, ismini hatırlamıyorum şimdi, yazmış. Senin yerine yemek alınca dedi.